Değerli meslektaşlarım, çok kıymetli üyelerimiz. Dünya zor bir dönemden geçiyor. Korona günlerinde sağlık çalışanı olmak, hekim olmak, aile hekimi olmak çok zor. Hepimizin tek bir gündemi var, o da COVID-19 pandemisi. Bu zor günlerde sizlerle yan yana olamamakla birlikte aklımız, yüreğimiz hep sizlerle birlikte. Rutin hayatlarımızın durma noktasına geldiği bu olağanüstü günlerde adeta distopik bir dünyada yaşıyoruz. Bizler aile hekimleri olarak hem hastalarımızı, hem onların ailelerini, hem toplumu, hem kendimizi ve kendi ailelerimizi düşünmek ve korumak zorundayız. Sağlık hizmetlerinin en ön cephesinde savaşan sağlık neferleriyiz. Çok zor koşullar altında çalışıyoruz. Ama uzun süredir ilk kez hekimlik mesleği hak ettiği takdir düzeyine tam olmasa bile biraz yaklaşmış gibi görünmekte. Bu sevindirici. Tıbbi bilginin, araştırmanın ve bilimselliğin değeri bir kez daha yoğun biçimde hissedilmekte. Tüm insanlığın gözü yeni bir ilaç, yeni bir aşı bulunması umuduyla hekimlere çevrilmiş durumda. Hepimizin ümidi ve dileği bu zor günlerin bir an önce sona ermesi ve en az zararla atlatılması. Umudumuzu kaybetmeden azim ve sabırla çalışmaya devam ediyoruz. Öncelikle kendimizi ve yakınlarımızı koruyarak, buna özen göstererek yaşam kurtarmaya, yaşamlara dokunmaya devam ediyoruz. Bu zor günlerde hep dayanışma içinde olmamız gerekiyor ve belki küçük mutluluklarla bu zor günleri atlatmamız gerekiyor. Bizler Uzmanlık Derneği'nin Merkez Yönetim Kurulu üyeleri olarak bu pandemi döneminde biraz üzüntü yaşadık. Özellikle pandemiyle ilgili belli branşlar yer alırken ve bilim kurulunda belli branş hocaları varken aile hekimliği akademisyenlerinden hiç bahsedilmemesi, aile hekimliğinden hiç bahsedilmemesi bizleri gerçekten üzdü ve üzmeye de devam ediyor. Biz de bu gibi sorunlardan yola çıkarak Sağlık Bakanımıza ulaşmak ve derdimizi anlatmak istedik ve 25 Mart 2020 tarihinde kendilerine bir mektup yazdık. Bu mektupta belli başlıkları ele aldık. Birinci sıradaki önceliğimiz aile hekimlerinin kişisel koruyucu ekipman eksiklikleriydi. Diğer başlıklarda dediğim gibi bilim kurulunda bir aile hekimliği uzmanının, akademisyeninin olmaması, Bu dönemde bile sağlık çalışanına şiddetin olması, aile hekimlerinin inanılmaz derecede artan iş yükleri, birinci basamakta kullanılacak bir algoritmanın eksikliği gibi konular dile getirdik. Sizlere bu konularla ilgili yaptıklarımızı, planlarımızı, neler yaptığımızı anlatmaya çalışacağım. Bugün çok fazla uzatmamak için sadece kişisel koruyucu ekipmanlarla ilgili kısma değineceğim. Devamını 10 Nisan 2020 Cuma günü yine inşallah sizlerle paylaşacağım. Biz yine TAHUD MYK olarak 2 Nisan 2020 tarihinde bir anket hazırlayıp üyelerimize bu anketi gönderdik. Bu ankette üyelerimizin kişisel koruyucu ekipman ihtiyaçlarını belirlemeye çalıştık. 550 üyemiz bize cevap verdiler. Çok güzel bir gelişme oldu. Tam bu esnada biz anket verilerini değerlendirirken Türk Plastik Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Derneği Yönetim Kurulu üyelerinden bir hocamız bize ulaştı ve Ankara Üniversitesi Medikal Tasarım ve Araştırma Merkezi'nde Meditam'da kendilerinin yüz siperliği ürettiklerinden ve arzu edersek bunun bizim üyelerimizin kullanımına sunabileceklerinden bahsettiler. Ve dün itibariyle 160 adet yüz siperliği Ankara Merkez Ofisimize plastik cerrahideki hocamız tarafından teslim edildi. Bu güzel gelişmeyi bugünün olumlu bir gelişmesi olarak, olumlu bir haberi olarak sizlerle paylaşmak istedik. Ve şimdilik hoşça kalın derken hepinize sağlıklı günler dileyerek şimdilik yayınımızı bitirdik. Dediğim gibi Cuma günü tekrar bir başka alt başlıkta buluşmak üzere. Hoşça kalın.